Aragones ne yapıyor hocam?
Aragones'i hakkın rahmetine kavuştu.
Öyle mi diyorsun?
Onu artık müteveffa diyoruz ona.
Aa vay be. Aragones'e bir öpücük atalım.
Ha, ha.
Ama geldiğinde de ya, yarı şey gibiydi ya. Neydi bu yaprak dökümündeki? Ali, Ali Rıza Bey gibiydi. Yani böyle Ali Rıza Bey gibi.
Evet.
Siz ona bir yardımcılık yaptınız.
<laughs> Yaptım.
Aman tadımız kaçmasın Aragones, aman tadımız kaçmasın Aragones gibi yardımcılığınız oldu.
Yapmaya çalıştım ya. Va- Vallahi tam öyle olmadı. Bir gün koridorda tekme tokat noktasına geldik. Bayağı kavga ettik.
Bakın işte bakın bakın kukla kabarenin neler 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 bilgi deryası.
Sonra ka- sonra kadro dışı kaldık.
<laughs> Aragones'le kavga ettiniz değil mi hocam?
Ettik maalesef. Ben <laughs> ayıp ettim biraz.
Ya. Yok hocam ayıp etmeyin, iyi yaptın ya. Bu, buna, buna bunamış mıydı rahmetli?
Ne? Yok canım, <laughs> öyle, öyle değildi. Fikir fikir tartışması yaptık.
Bu da Önder Özen'im oğlum, boş adam değil yani.
Evet.
Vay be hocam ya.
Fikir tartışması.
Oğlum adam Aragones'le kavga.
Alalım mı? Ka- kavga Tümer'in yüzünden çıktı söyleyeyim yani.
Tümer mi?
<laughs> Tümer Metin.
Ya olaylar gelişiyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika oğlum kapat şunu.
Hmm.
Tümer. Hocam ne yaptı Tümer'de, ne, ne oldu?
Ya.
Siz bir anlatabilir misiniz olayı?
Ya.
Abi dedikodu programına çevirdiniz.
Evet oğlum daha güzel, bu güzel. Evet hocam.